Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Hizmetkent Camimizden herkese hayırlı akşamlar. Mayıs ayındayız. iki bin yirmi dört yılı on dört Mayıs. Az önce L E D tabelamızın ayet ve hadislerini değiştirdik. Şu anda genel olarak Mülk suresinden bazı ayetler, alışverişle ilgili ayet ve hadisleri koyduk ve birçok güzel söz koyduk. Takribi bir kardeşimiz buraya geldiği zaman burada e, en az beş dakika birçok güzelliği okuyabilir. Mesela namazdan beş dakika önce gelse, e, şu anda yarım saate yakın var. Bakın cemaatimizin biri gelmiş, buralarda dolanıyor. Buradan ayet, hadis, güzel sözleri okuyup bu ilimlerden istifade edip e, camiye girebilir. Çok güzel bir hizmet. Camimizde bu L E D tabeladan iki tane var. Bir de ileride minarenin altında tam çarşı tarafına bakan. Evet, camimizle ilgili kısa bilgiler verelim. Elhamdülillah burası Bosna Hersek Mahallesi'nin ilk camisi. Cemaat de oldukça yoğun. Her vakitte cemaatimiz var. Sabah namazında yetmiş seksen kişi en az. Diğer vakitlerde de yüzden fazla. Biraz akşam namazında az oluyor. Belki otuz kırk kişi ama diğer vakitlerimizde yüzden fazla cemaatimiz, yüz, iki yüz, üç yüz duruma göre değişiyor. Bir de şadırvanımıza göz atalım. Örnek şadırvanlar, şadırvanlardan biri. Gördüğünüz gibi hem sıcak suyu var, hem sıvı sabun düzeni var. Devamlı sıvı sabun, tertemiz. Abdest alma yerleri de gayet düzgün, düzenli. Gördüğümüz gibi sıvı sabun, sıcak su, nezih bir ortam ve aynı zamanda da havlu hizmeti de var. Kağıt havlu. Kardeşlerimiz burada abdestlerini alırken ellerini, ayaklarını, yüzlerini kurulayıp güzelce abdestlerini alabiliyorlar. Gördüğümüz gibi gayet mükemmel bir hizmet. İnna Allahe cemilun yuhibbul cemale. Allah güzeldir, güzelliği sever. Hadis-i şerifi gereğince e, bizler görevliler olarak, derneğimiz olarak elimizden gelenin en iyisini yapmaya gayret ediyoruz, çalışıyoruz. Temizliği de gayet yerinde çalışan bir kardeşimiz, Suriyeli bir kardeşimiz gerçekten güzel temizlik yapıyor ve cemaatimize güzel bir hizmet veriliyor. Evet değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hak camilerimizden en güzel bir şekilde hayattayken, irademiz, aklımız yerimizdeyken şu musalla taşına bir gün yanlamasına gelmeden önce hayat, imkan, fırsat elimizdeyken bu camilerimizin kadrini, kıymetini bilmeyi nasip eylesin. Bu L E D tabelamızda e, duyurular da var. Aynı zamanda sabah namazlarında tefsirlerimiz var. Sırayla günlük on on beş dakika tefsir yapıyoruz namazdan önce. Yatsı namazından önce bir ayet, bir hadis, bir fetva E, derslerimiz yaz boyunca devam ediyor. Kışın öyle ilmihal derslerimiz de var. Şöyle bahçemizden de bir görüntü alalım. Çok hızlı hızlı konuşuyoruz, bir yere yetişecek gibi ama cemaatimiz de gelmeye başladı. on beş yirmi dakika kaldı. Evet. Camimizden şöyle hızlı giderek bir de içinden görüntü alalım. Gördüğünüz gibi Hizmetkent Camii yazısı da geldi. Biraz hızlanarak içeri geçelim. Girişte sağda solda çok güzel Diyanetimizin göndermiş olduğu böyle Allah yolunda adil ol devamlı yetim duyurumuzun bulunduğu böyle güzel e, Müslümanları bilinçlendirici, ikaz edici, uyarıcı güzel böyle afişlerimiz de var. Suyla ilgili. Evet. Damlaya damlaya çöl olmasın. Bunu biz kaldırmadık. Devamlı ilgilendiren burada duyurularımız var. Toplanan yardımlar ve benzeri ayet hadisleri astığımız. Evet. Şurası da e, ayet hadis astığımız bölümümüz, yazı bölümümüz, yazı tahtamız diyelim. Evet. İçeriye doğru geçelim. Evet. Bir cemaatimiz gelmiş. Ezan vakit programı. Evet. Camimiz direksiz olunca gayet aydınlık, huzur verici bir ortamı var. Cenab-ı Hak camimizin, camilerimizin kadrini, kıymetini bilmeyi nasip eylesin cümlemize.